Herkese merhaba. Hayati Durmuş nasıl bir sınav koçluğu yapıyor? Sadece 8, 12 ve mezun öğrencilerle çalıştığım LGS ve YKS sınav koçluğumda 33 yıllık bir eğitimci deneyimimle kişilik ve dikkat testleri sonucunda ayrıntılı bir şekilde tanıdığım öğrenciye özel plan ve program yapılır. Her hafta yüz yüze ya da online olarak en az 60 dakikalık bir canlı görüşme yapılır. WhatsApp üzerinden ise ihtiyaç duyulan her anda bilgi ve belge alışverişi yapılır. Soru hedefleri ve denemeler online program üzerinden takip edilirken deneme analizleri canlı görüşmede karne üzerinden soru ve konu bazlı yapılır. Sömestr tatili ve ara tatiller ile resmi bayram tatillerinde kişiye özel kamp programları yapılır. Tanışma görüşmesinden tercih ve yerleştirme sürecine kadar devam eden uzun ve yorucu bu sınav maratonunun son saniyesine kadar kesintisiz süren yol arkadaşlığında her hafta sınav taktikleri de içeren motivasyonel eğitimler, sunular ve videolar eşliğinde verilir. Eğitimli koçluk da diyebileceğimiz bu sürecin her durağında hedef belirleme, zaman yönetimi, verimli ders çalışma yöntemleri, test çözme teknikleri, psikolojik sağlamlık, irade kontrolü, çalışma alışkanlığı, kitap okuma alışkanlığı, teknoloji bağımlılığı, stresle başa çıkma yöntemleri, sınav kaygısını ve adım adım sınav sürecini yönetme gibi sınavlara hazırlık becerileri kazandırılır. Ayrıca özel bir bilgisayar yazılımı, oyun tabanlı öğrenme becerileri, bilinçaltı teknikleri ve nefes egzersizleri içeren nöroperformans destekli sınav performansı eğitimleriyle de öğrencideki mevcut potansiyeli performansa dönüştürüyoruz. Siz de nöroperformans eğitmeni ve kişisel gelişim uzmanı profesyonel bir sınav koçuyla çalışmak istiyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin.